Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yedinci sınıf denklem yardımıyla problem çözümü ile ilgili bir test çözeceğiz. Hadi başlayalım. bir. Hangi sayının altı katının üç fazlası elli bir eder? Şimdi arkadaşlar hangi sayı dediğine göre x diyelim. altı katı dediğine göre altı x, üç fazlası artı üç eşittir elli birmiş. Buradan x'i bulursak e, sorunun cevabını bulmuş oluruz. Artı üçü karşıya gönderirsek eksi üç, elli birden üç çıkarsa ne kalır? kırk sekiz kalır. Evet, altı x eşittir kırk sekiz ise e, altıyı bu tarafa bölü olarak gönderirsek x kaç yapar? sekiz yapar. Doğru cevap C şıkkı. Evet, ikinci sorumuz. üç yüz sayfalık bir kitap her gün bir önceki gün okunan sayfadan yirmi sayfa fazla okunarak beş günde bitirilmiştir diyor. Şimdi arkadaşlar ilk gün okunan sayfa sayısına x dersek her gün bir önceki günden yirmi sayfa fazlaymış. X yani x artı yirmi, x artı ne yapar? kırk, x artı altmış ve e, x artı seksen deriz arkadaşlar. Niye seksende bırakıyorum? beş günde diyor. Ee, şimdi burası birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün ve beşinci gün. Bunları toplayalım. beş gün olduğuna göre beş x yapar. Ee, yirmi, kırk daha altmış, altmış daha yüz yirmi, seksen daha ne yapar? iki yüz yapar. Bu toplam neye eşitmiş? üç yüze eşitmiş. Ee, hemen denklemimizi çözelim. iki yüzü gönderelim. Eksi iki yüz ne yapar? beş x eşittir yüz yapar. beş x yüz ise x'in değeri kaç yapar? beşe bölersem x'in değeri yirmi yapar. Peki bize neyi soruyor? İlk gün kaç sayfa kitap okumuştur? İlk güne x dediğimiz için doğru cevap yirmi yani B şıkkıdır. Evet, başka bir soru. Diyor ki Ecrin'in yaşının dört eksiğinin altı katı elli dörttür. Ecrin kaç yaşındadır diyor. Ecrin'in yaşı bilinmediğine göre x diyelim. dört eksiği dediği için önce eksiğini yazıyoruz. Parantez içerisine alıyoruz. altı katı dediği için altıyı dışına yazıyoruz. Eşittir elli dörttür demiş. Şimdi arkadaşlar ya dağılma özelliği kullanmamız gerekiyor ya da direkt altıyı bölü olarak gönderelim. Bu daha kolay. altıyı bölü olarak gönderirsek burası dokuz yapar. Ee, x eksi dört eşittir dokuz ise eksi dördü gönderdiğimiz zaman artı dört yapar. dokuz dört daha ne yapar? on üç yapar. E, bulduğumuz değer x'in değeri on üç. Zaten biz Ecrin'in yaşına on x demiştik. O zaman Ecrin on üç yaşındadır diyoruz.
Evet, başka bir soru. Toplamları kırk sekiz olan iki sayıdan biri diğerinin üç katından dört eksiktir demiş. Şimdi arkadaşlar sayılar belli değil. Ee, birinci sayı diyelim. İkinci sayı diyelim. Ee, birine x diyelim. Diğeri neymiş? üç katı yani üç x eksi dört diyor. Yani her ikisini de x cinsinden yazdık. Ve bunların toplamı kaçmış? kırk sekizmiş. Toplayalım o zaman. üç x bir x daha dört x yapar. Eksi dördü bu tarafa gönderirsek artı dört yapar. kırk sekiz dört daha ne yapar? elli iki yapar. Burada x'i bulmak için elli ikiyi dörde böleriz. Bölelim. ikiye bölersek, pardon dörde bölersek ne yapar? bir kere dört, dört, bir kaldı on iki. Ne yapar? üç kere dört, on iki yani on üç yapar. Şimdi biz x'i on üç bulduk. Ee, bize diyor ki büyük sayı kaçtır? Şıklarda on üç de var. Toplamları kırk sekiz olduğu için kırk sekizden on üçü çıkartmamız lazım. Ne yapar? beş, otuz beş yapar. Doğru cevap B şıkkı. Burada dikkat edin arkadaşlar. Hemen on üçü bulduk diye on üçü işaretlemiyoruz. Evet, başka bir soruya geçelim. Evet. Başka bir soru. Diyor ki Ece'nin bilyelerinin sayısı Adanın bilyelerinin sayısının iki katından beş fazladır. Ece'nin otuz üç bilyesi olduğuna göre. Şimdi arkadaşlar Adanın bilye sayısını bilmiyoruz. Adanın bilye sayısına x diyelim. Ece'nin bilyelerinin sayısı Adanın bilyelerinin sayısının iki katı. Yani iki x beş fazlası yani artı beş. Ve diyor ki Ece'nin bir otuz üç bilyesi var. Yani bu yazdığımız şey otuz üçe eşit. Hemen buradan x'i bulabiliriz. Zaten bize Adanın bilye sayısını yani x'i soruyor. Artı beşi gönderirsek eksi beş ne yapar? otuz üçten beş çıkarsa yirmi sekiz yapar. Ee, yirmi sekizi ikiye bölersek ne yapar? on dört yapar. Burada bulduğumuz x değeri Adanın bilye sayısıdır. Evet, başka bir soru. Şekildeki altıgen bir düzgün altıgendir. Düzgün çokgenleri e, öğrenmiştik. E, neydi? Bütün kenarları birbirine eşit, bütün açıları birbirine eşitti. Eğer bu bir düzgün altıgense bu kenarla bu kenar eşittir. Hemen şöyle yazabilirim. dört x eksi üç ile üç x eksi bir birbirine eşitmiş. E, x'ler bir tarafa, sayılar bir tarafa dersem dört x'ten üç x'i çıkarırsam x kalır. Eksi üçü bu tarafa gönderirsem ne yapar? Artı üç yapar. Ee, ne olur? üçten bir çıkarsa iki kalır. Şimdi bize diyor ki altıgenin çevresi kaçtır? Biz iki bulduk ama iki e, x'in değeri. Hemen ikiyi yerine yazalım. iki kere üç altı, bir çıkarsa e, şöyle iki kere üç altı, bir çıkarsa beş. altı bir kenar, altıgenin bir kenarı beş. altı tane kenar eşit olduğuna göre altı kere beş otuz santimetre yapar ya da otuz birim yapar diyebiliriz.
Evet, başka bir sorumuz. Diyor ki altmış soru çözmüş olan Azra günde on iki soru çözmektedir. Yani altmış soruyu önceden çözmüş. seksen soru çözmüş olan Ece günde on soru çözmektedir. Yani bu da önceden seksen soru çözmüş. Buna göre kaç gün sonra Azra ve Ece'nin çözdükleri soru sayıları eşit olur diyor. Şimdi e, çözdükleri e, gün belli değil. X diyelim. Kaç gün diyor. Gün, X gün dersem e, şimdi Azra altmış tane soru çözmüştü. X gün e, her gün on iki soru çözeceği için ne yapacak? on iki x olacak. E, sonra e, bakalım Ece kaç çözmüştü? seksen tane çözmüştü ve her gün on tane çözeceğine göre artı ne yapacağız? on x yapacağız. X'ler bir tarafa, on iki x'ten on x çıkarsa buradan iki x kalır. altmışı bu tarafa gönderirsek eksi altmış yapar. seksenden altmış çıkarsa yirmi yapar. iki x yirmi ise her iki tarafı ikiye bölersem x'in değeri on yapar. on gün sonra çözdükleri soru sayıları birbirine eşit oluyormuş. Evet, başka bir sorumuz. Bir sınıfta öğrenciler sıralara ikişerli oturunca beş öğrenci ayakta kalmakta, üçerli oturunca iki sıra boş kalmaktadır. Buna göre sınıf mevcudu kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar sıra sayısını bilmiyoruz. Onun için biz sıraya x diyelim, yani x tane sıra olsun. Şimdi e, ikişerli oturmak demek her sıraya iki kişi oturursam, oturtursam ne olur? iki x olur ve beş öğrenci ayakta kalıyormuş. Bu beş öğrenci de sınıfın öğrencisi. Daha sonra diyor ki üçerli oturunca iki sıra boş kalıyor. Sıra sayısı x'te iki sırayı çıkartıyorum içinden ve e, üçerli oturtuyorum. Yani bunu üç ile çarpıyorum. Sonuçta her ikisi de sınıf mevcudu olduğu için birbirine eşit olacaktır. Ne olur? iki x e, artı beş. Şurayı dağıtalım hemen. üç x eksi altı yapar. X'i bu tarafa getirirsem, yani iki x'i bu tarafa getirirsem üç x'ten iki x çıkarsa x kalır. E, altıyı da diğer tarafa gönderirsem ne olur? altı beş daha on bir yapar. Şimdi x'in değerini on bir bulduk ama bize sınıf mevcudu soruluyor arkadaşlar. X sıra sayısıydı. on bir tane sıra varmış. O zaman ikişerli oturtursak ne yapar? yirmi iki yapar. beş öğrenci de ayaktaydı. Bunu da dahil edersek yirmi yedi yapar. Diğer şekilde de yapabilirsiniz. Nasıl yani? on birden ikiyi çıkarırsam dokuz sıra kalır. Üçerli oturtursam üç kere dokuz yirmi yedi değerini yine bulabiliriz. Güzel bir soru. Evet, başka bir soru.
Şekildeki dikdörtgenin uzun kenarı kısa kenarının iki katına eşittir diyor. Şimdi arkadaşlar kısa kenarı verilmiş, iki katı dediğine göre burası ne olacak? dört x eksi üç olacak. Pardon, altı olacak iki katı dediği için. Burası da dört x eksi altı olacak. Burası da iki x eksi üç olacak. Diyor ki dikdörtgenin çevresi yetmiş iki santimetre olduğuna göre x kaç santimetredir diyor. Şimdi arkadaşlar çevresini hesaplayalım. dört x, dört x daha sekiz x, iki x daha on x, iki x daha on iki x, on iki x, eksi altı, eksi altı, şuradan da bir eksi altı gelirse ne yapar? üç kere altı on sekiz, eksi on sekiz eşittir yetmiş ikiymiş yani çevresi. Eksi on sekizi gönderirsek ne yapar? Artı on sekiz yapar. yetmiş iki, on sekiz daha doksan yapar. Şimdi arkadaşlar on iki x eşittir doksan. Buradan e, x'i bulmak için doksanı on ikiye böleriz. doksanı on ikiye böldüğünüz zaman e, yedi buçuk değerini bulursunuz. yedi tam onda beş değerini bulursunuz. Evet, başka bir sorumuz. Bir araç doksan kilometre hızla x artı kilometre hızla gittiği yolu. Şimdi burada soruda bir hata var. Şu x artı iki saatte gittiği yol. Şurası kilometre hız değil de saat olması gerekiyor. yüz yirmi kilometre hızla x eksi üç saatte geri dönmüştür. Yani aynı yoldan bahsediyoruz. Buna göre bu araç toplam kaç kilometre yol almıştır diyor. Şimdi arkadaşlar e, hız çarpı saat diyelim. Yani doksan çarpı x artı iki diyelim. Aynı şekilde yüz yirmi çarpı x eksi üç dememiz gerekiyor. Bunlar birbirine eşittir çünkü aynı yolu gidiyorlar. doksan x artı yüz seksen eşittir yüz yirmi x eksi üç yüz altmış dersek x'ler bir tarafa gelsin. doksan x'i bu tarafa getirirsek yüz yirmiden doksan çıkarsa ne kalır? otuz x kalır. Ve üç yüz altmışı diğer tarafa gönderirsem artı üç yüz altmış yapar. Yani yüz seksen ile toplamam gerekir. O da ne yapar? altı, sekiz daha on dört, beş yüz kırk yapar. Şimdi otuz x beş yüz kırk ise hemen x'i bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Sıfırlar gider. elli dördü hemen üçe bölelim. elli dördü üçe bölersem ne yapar? bir kere üç, üç, iki kaldı. yirmi dört, on sekiz. Şimdi x'in değeri on sekizmiş. X e, zamandı. E, on sekiz. Şuraya koyalım. iki daha ne yapar? yirmi yapar. yirmi saatte e, ne olur? doksanla yirmiyi çarparsak iki kere dokuz on sekiz, yani bin sekiz yüz yapar.
Evet, pardon. Burada ne diyor? Bu araç toplam kaç kilometre yol almıştır? Gidiş geliş dediğine göre bin sekiz yüz gidiş, bin sekiz yüz de geliş ne yapar? Ee, üç bin altı yüz kilometre yol almış olur. Soruya dikkat etmemiz gerekiyor. Evet. Başka bir soru. Diyor ki bir annenin yaşı ikişer yıl arayla doğmuş üç çocuğunun yaşları toplamına eşittir. Şimdi arkadaşlar anne kırk iki yaşında diyor. Şimdi ilk çocuk x olsun. Diğeri x artı iki olsun. Diğeri x artı dört olsun. X artı dört en büyük olandır. Yani ilk doğan çocuktur. Ee, ikişer yıl arayla dediği için ikişer artırarak gittik. Toplayalım. bir x, iki x, üç x. üç x artı dört, iki daha altı eşittir kırk ikiymiş. Hemen x'i bulalım. Artı altıyı gönderirsek eksi altı. Ne kalır burada? otuz altı kalır. Ee, üç x eşittir otuz altıdan x eşittir on iki. Şimdi arkadaşlar x en küçük on iki, yani en son doğan on iki, on dört ve on altı hangisi olamaz diyor. on iki olabilir, on dört olabilir, on altı olabilir ama on sekiz olamaz. Evet. Son sorumuz arkadaşlar. Bir merdivenin basamakları üçer üçer çıkıp dörder dörder inildiğinde hiç basamak artmamaktadır diyor. Buna göre bu merdivenin basamak sayısı aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. Şimdi arkadaşlar ikişer ve üç, şimdi üçer ve dörder, üçer ve dörderden bahsediyor. Şimdi üçe de dörde de bölündüğünde kalan sıfır olacak. Niye hiç basamak artmamaktadır diyor. Şimdi on iki üçe de dörde de bölünüyor. Bu olabilir. otuz altı üçe dörde bölünüyor olabilir. yetmiş iki dörde bölünüyor. Rakamları toplamı üçün katı olduğu için üçe bölünüyor. Bu da olabilir. Ama doksan sekiz olamaz. Çünkü doksan sekiz biz üçer üçer çıktığımız zaman e, buranın olması lazım. doksan altı iki basamak kalır. E, onun için üçer ve dörder inilip çıkıldığında hiç basamak artmıyorsa doksan sekiz olamaz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yedinci sınıf denklem yardımıyla problem çözümü ile ilgili bir test çözdük. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.